Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ee, İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırdıktan sonra yaşadıkları kitapta bizlere farklı surelerde bildirilir. Bunlardan biri Bakara suresi iki yüz elli sekizinci ayet. Allah kendisine mülk verdi diye İbrahim ile Rabbi hakkında tartışanı görmedin mi? İbrahim, Rabbim hayat veren ve öldürendir demişti. Ben de hayat verir ve öldürürüm dedi. İbrahim, şüphesiz Allah güneşi doğudan getiriyor. Sen de batıdan getirsene dedi. İnkar eden şaşırıp kaldı. Allah zulmeden kimseleri doğru yola eriştirmez. Şimdi bu ayette bu sözü söyleyenin kim olduğu konusunda bir işaret yok. Ama meşhur görüş Nemrut'un İbni Kenan olduğu söylenmiştir. Ki büyüklük taslayan ve rububiyet iddiasında bulunan ilk kimsedir. O dönemin iktidarda olan hükümdarıdır Nemrut. İşte İbrahim Aleyhisselam ile Allah üzerinde tartışmaya girişen bu hükümdar Allah'ın varlığına kökten inanmayan biri değil. O sadece Allah'ın birliğine, ortaksızlığına, işte evreni ve evrensel olayları tek başına tasarlayıp yönlendirdiğine inanmıyordu. Bu kişiler Allah'ın varlığını kabul ediyor fakat onun hayatları üzerinde etkili ve aracı olduklarını düşündükleri bir takım ortaklar koşuyorlardı. Nakledildiğine göre kafir olan o hükümdar iki kişiyi çağırarak birisini öldürür, diğerini serbest bırakır ve ben de diriltip öldürüyorum der. İşte tefsirlerde de bize nakledilen budur. Ama Fahrettin Razi tefsirinde bunun uzak bir ihtimal olduğunu, çünkü o büyük topluluğun bu durumu ya da bu farkı göremeyecek kadar akılsız olmasının imkansız olduğunu söyler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah'ın diriltip öldürdüğünü delil olarak öne sürünce bunu kabul etmeyen kimse sebepleri aracı kılmaksızın öldürme ve diriltmenin imkansız olduğunu düşünür. Çünkü ancak bizim elimizle bizden biri sebepleri vasıta kılarak öldürme ve diriltmeye muktedir olabilir görüşündeler. Ee, mesela cinsel ilişki olmadan bir bebek sahibi olunamayacağı gibi ya da bir trafik kazası, hastalık, kişinin ölümüne sebep olması gibi. İşte Nemrut bu şekilde sorusunu yöneltince İbrahim Aleyhisselam diriltmenin ve öldürmenin hakikatini açıklamış. Farz edelim ki Allah'ın diriltme ve öldürmesi feleki bir takım sebepler vasıtasıyla gelmiş olsun. Bunları işleyen, yapan bir elin olması gerekir ardında. İşte o feleki hareketlerin öğretmeni Allah olunca o feleki hareketler vasıtasıyla bile meydana gelse e, bunun Allah tarafından olduğu bilinir. Ardından da muhakkak ki Allah güneşi doğudan getiriyor ayeti de bunu destekler. Kul bunu yapamaz. Allah tarafından meydana gelen diriltme ve öldürme her ne kadar felekler vasıtasıyla oluyorsa da feleğin hareketi de yine Allah'a aittir. Feleklerin hareketlerini yaratmamızsa imkansız. Biz o yaratılan sebeplerle fiili işliyoruz sadece. O zaman Allah için güneşi batıdan getirmek de mümkün. Yani imkan dairesinde olan bir durum.
Allah Nemrud'u bu konu hakkında, yani uluhiyet iddiasında bulunduğu için imtihan etmişti. Sonra da ona diyor ki inkarcı şaşırıp kaldı. Şaşırıp kalmaksa bir acziyeti ifade eder. Aciz kalan kimse de hakikati anlamış demektir. Yani burada İbn Arabi bu şaşırma durumundan dolayı Nemrud'un kafir olmadığını söyler bize. Çünkü hakkı bilmektedir. Eğer güneşin doğuşu o yönden olmasaydı oraya doğu denmezdi. Nemrut güneşi batıdan doğursaydı, yani güneş batıdan gelseydi o zaman yine doğudan doğmuş olacaktı. Bu yüzden kafir şaşırıp kaldı diyor burada. Çünkü o güneş her nereden doğarsa oraya doğu isminin verileceğini ve dolayısıyla da güneşin batıdan doğmasının imkansız olduğunu bilmekteydi. Ve burada kafiri şaşırtan şey orada bulunanların her ne kadar anlayışları kıt kimseler olsa da İbrahim Aleyhisselam'ın getirdiği delili anlamış, kendisinin ise anlamamış olmasıydı. İbrahim Aleyhisselam Rabbim diriltir ve öldürür derken Nemrut anlamıştı aslında Hazreti İbrahim'in neyi murat ettiğini ama gizlemiş ve örtmüş. Bu yüzden kendisine kafir denildi. Örtü kalkıp durum ortaya çıkınca, yani tecelli edince ilim sahibi oldu ve daha önce gizlediği hususta şaşırıp kaldı. Böylece kendi içinde, yani gönlünde iman etti. Bunu telaffuz etmese bile durum buydu. Kaldı ki bizzat fiziksel olarak algılamaya vesile olacak şeylerin kendisini idrak edememişti. Allah kendisine hidayet etmedi. Yani onu iman etmeye muvaffak kılmadı bu alemde. Allah kafirleri doğru yola eriştirmez. Yani onlara örtü ve perdeli hallerinde beyan etmez. Çünkü bilgiyle beyan etmek bilinene dair cehalet örtüsünü kaldırır. Nemrut'u susturan da Allah'tır. Yoksa o yanlış bile olsa söz söyleyeceği bir hususta susturulmuş oldu. Böylece orada bulunanlar Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğru söylediğini ve Nemrut'un ilahlık iddia edemeyeceğini anlamış oldular. Hazreti İbrahim gerek putları kırma esnasında gerekse Nemrut'a karşı güçlü deliller getirince kavmi onun karşısında cevap veremedi ve onlar işkence yoluna başvurarak Saffat suresi doksan yedinci ayette onun için bir bina yapın ve onu alevli ateşe atın. Enbiya altmış sekizde de eğer bir iş yapacaksanız yakın onu da ilahlarınıza yardım edin dediler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetine, Hakk'a dost oluşunu anlatırken bir rivayette denir ki İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı sırada Cebrail Aleyhisselam gelerek benden bir ihtiyacın var mı diye sorar. İbrahim Aleyhisselamsa sana bir ihtiyacın var mı diye soruyorsan hayır. Onun benim halimi bilmesi ondan istememe ihtiyaç bırakmıyor der ve bunun üzerine şu ayet gelir. Enbiya suresi altmış dokuz.
Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol buyurulur. Şeylerin ayanı dönüşmez, yani hakikatler değişmez. Ateş suretiyle değil, hakikatiyle yakar. Bunun örneğini daha önce de vermiştik. İnsanın bilincinde e, ateş ve su kavramı hayal olarak mevcuttur. Yani esma ve sıfat aleminde diyelim. Bir insanın zihninde de ateş ve su kavramı aynı yerdedir. Ateş suyu kaynatmaz, su da ateşi söndürmez. Çünkü her ikisi de insanın hayalinde mevcut iki kavramdır. Burasının da bir hayal alemi olduğunu düşünürsek, ateşin yakıcılık özelliğini verip vermemek de Allah'ın iradesiyledir. Demek ki tüm sıfatlar Hakk'a aittir. Hakikatte yanmak veya yanmamak da Hakk'ın sıfatıdır. Fakat madde aleminde Hak, yanan İbrahim olarak, yakanı da ateş olarak iki farklı halde tecelli ettirmiştir. Bu Allah'ın bu dünyada İbrahim Aleyhisselam'a vermiş olduğu ecir olup, bu şekilde onu ateşten kurtarmış ve ateşin serin ve selametlik olmasını sağlamıştır. Zahirde bu bir ateştir ancak İbrahim Aleyhisselam'ın bedeninde yakan etkisini göstermemiş, onda herhangi bir yakıcılık özelliğini sağlamamıştır. Dost olan İbrahim Aleyhisselam ateşin orta yerinde nimet ve lezzet içindedir. Daha sonra ateşten kurtulan İbrahim Aleyhisselam, ben Rabbime gideceğim, o bana yol gösterecektir buyurmuştur. Zahiren bu ayet düşmanların olduğu yerden hicret etmenin farz olduğunu gösterir. Hazreti Musa da Şuara suresinde hayır, Rabbim benimledir, o bana yol gösterecektir demişti. Ya da ben ibadetimle Rabbime yöneldim manasına da gelebilir. Ve o zaman bu ayet kalplerin gözetilmesi anlamında kullanılmıştır. Bu da Hazreti İbrahim'in, yani onu anlatırken bahsettiği insandır. Her şeyini sırf Allah için yapması manasına gelir. Çünkü başka bir ayette de İbrahim Aleyhisselam ben yüzümü, yani tüm benliğimi gökleri ve yeri yaratana döndürdüm. En'am suresi yetmiş dokuzuncu ayette de bahsetmiştir. Dikkat edersek Hazreti İbrahim bu ayette Allah'ın kendisine hidayet edeceğine, onu doğru yola ulaştıracağına kesin gözüyle bakmış. Hazreti Musa ise kesin bir ifade kazandırmayıp Rabbimin beni yolun en doğrusuna hidayet etmesini umarım demiştir Kasas yirmi ikinci ayette. İşte bu iki söz arasında fark vardır. Yani kula Allah'ın rahmetinin makamı tecelli ettiğinde o bazen maksadın tahakkuk edeceğini kesin olarak bilir. Ama kula Allah'ın alemlerden müstağni oluşunun makamları tecelli ettiğinde kul kendini aciz görüp kesin konuşamaz. Hatta sadece onda rica ve umma sıfatı meydana gelir. Hazreti İbrahim arz-ı mukaddese hicret edince, yani Kudüs'e, bir çocuğunun olmasını dileyerek "Ey Rabbim, bana salihlerden olacak bir evlat bağışla" diye dua eder. Buradaki bağış kelimesini hibe olarak almalıyız. Çünkü Meryem elli üçüncü ayette de e, şu şekilde geçer. Hazreti Musa hakkında ona rahmetimizden kardeşi Harun'u bir peygamber olarak hibe ettik buyurulmuştur.
Bunu kardeşi için demişti ama maksat burada yine kendinden sonra Allah'ın dinini ayakta tutmak için yardımcı olacak bir kuvvet talebiydi. Nitekim yine Allah Enbiya suresi yetmiş ikinci ayette biz o İbrahim'e İshak'ı ve Yakup'u hibe ettik buyurmuştur.